Ne diyor? Hayır, ben de soruşturdum. Bana dediğinden farklı bir şey dedi mi diye soruyorum.
Cevabını hiç öğrenemeyeceğim bir soru. Meryem bir şeyler biliyor. Ama kendisi zaten çıkmaz sokak demek.
Bak, biz buraya adam yerleştiriyoruz, haberin olsun. İşime karışmayın demek yok mu?
Demem sizi durdurdu mu?
Azarlamayacak mısın peki?
Şu deliller de yok olmadan gidip bir bakayım.
Bir şey öğrenirsen haber ver, olur mu?
Olur.
Burcu, bana yumuşak davranma olur mu? Daha kötü hissediyorum. Sana ne de, aklından ne geçiyorsa onu söyle. Her zamanki Burcu gibi ol. Lütfen. Bu arada sen gelip tekrar kalana kadar çarşafları değiştirmeyeceğim. Haberin olsun.
Kaşınıyorsun. Kötü davranasım geliyor gibi.
Burcu araştırmaya mı gitti?
Aynen abi. Mobeselere bakacakmış. Kimmiş neymiş çıkar ortaya.
Bir şey bile bulabilirse çok şaşırırım.
Sen niye bu kadar karamsarsın ya? Her yer mobese abi.
Bu işi yapan her kimse benim de bu işin peşine düşeceğimi biliyor.
Ne alakası var?
Dün gece bizden sonra oldu bu.
Bir dakika, bir dakika. Seninle yakınlaştı diye biri Meryem'i öldürmeye mi çalışıyor? Bir de kim?
Öğreneceğiz. O her kimse Meryem'i öldürmeye çalışan. Burada. Bu insanların içinde adamı var. Meryem'i izliyor. Önce onu bulacağız. Bul bana o kimse. Dükkanı gören bir yerlerde. Ayrılmıyor.
Kim abi bu sence? Meryem'in koruduğu kişi mi hakikaten?
Bilmiyorum. Kuvvetli aday ama.
Sırrı ortaya çıkmasın diye yakınlaşmanızı istemiyor yani.
Bir yandan.
Öbür yandan?
Sırrı ortaya çıkmasını istese bunca zaman neden beklesin? Dün geceden sonra oldu diyorum sana.
Bu herif Meryem'e aşık yani.
Dikkatini biraz etrafa versen de her işi ben yapmak zorunda kalmasam keşke.
Nasıl abi anlamadım.
Bin tane gölge yer var. Niye güneşin altında yemek yiyor o da? Bekle. Şimdilik. Bak bakalım bana tepki verecek mi?
Madem burayı ben yaptırdım, kapısını, kilidini, demirini de ben yaptıracağım. Eğer görüşmeyeceksek güvende olduğunu bileceğim. Kontrol edeceğim. Nereye ne lazımsa yarın usta gelip yapacak. Haberin olsun.
Bir bak bakayım birader şöyle.
Ne oluyor ya?
Ver bakayım sen şu telefonu.
Bıraksana ya. Ne oluyor kardeşim, manyak mısın?
Sen burayı mı gözetliyorsun lan? Ver şu telefonu.
Ya arkadaşım ne alakası var?
Aa.
Bıraksana kardeşim, manyak mısın sen?
Metin abi.
Abi mi? Sen bu herifi tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. Kaç yıldır burada çalışır.
Meryem. Kim bu adam?
Yabancı değil abi. Biriyle karıştırdı herhalde. Gel sen içeride limonata falan bir şey iç. Hem bak bizim cevizi de yeni çıkıyor. Hadi. Güçlü ne yapıyorsun sen? Uzak dur dedikçe.
Meryem sen emin misin bu herifi tanıdığına?
Güçlü.
Tamam.
Getiriyorum abi şimdi.
Usta kusura bakma ya, senin de günahını aldık. Vallahi birine benzettim.
Adam hâlâ içerde.
Güçlü çekil git diyorum. Hala adamın başında.
Tamam Meryem kusura bakma.
Aç telefonunu, Savaş yanında biliyorum.
Savaş gitti.
Yalan söyleme bana.
Yalan falan söylemiyorum. Hayal görüyorsun sen. Senin saçmalıklarına uğraşamam. Güçlü.
Tamam gittim.
Başka bir şey ister misin?
Sağ ol Meryem.
O adam değilmiş. Meryem'in tanıdığıymış o.
Tahmin etmiştim. Ama emin olmam lazımdı.
Bu arada öbür herif Meryem'i aradı. Seni içeride zannettiği için tehdit etti kızı.
Güzel. Benim de istediğim buydu zaten. Şimdi gerçeğini bulacağız.
O nasıl olacak abi?
Benim çıktığımı görmediğine göre demek ki dükkanı belli bir açıdan görüyor. Bir mekanda. Kapalı bir yerde o zaman.
O iş nasıl olacak abi? Dün geceki olaydan ötürü zaten bütün esnaf tetikte.
Bu da bir ipucu. O zaman kesin sokakta değil. Bir mekanda. Kapalı bir yerde. Hiç rahatsız olma. Bana lazım olan sen değilsin.
Sen içerideydin. Nasıl? Ver telefonu.
Yapma ya.
Ver dedim. Ver dedim.
Aç. Aç dedim sana.
Aç lan!
Kim bu?
Bilmiyorum.
Sana düzgünce soruyorum. Kim bu?
Sana bir soru sordu.
Bilmiyorum dedim.
Gücü kadınla çocuğa yeten sahibi kim lan? Ha? Katil lan senin sahibin.
Beni tuttular. Benim işim bu. Müşterileri görmem.
Tamam yeter. Bilmiyorum. Aracı?
Hiç görmedim. Siz kimsiniz?
Biz senin o gözlediğin yerin yakınıyız koçum.
Ben kimseye bir şey söylemem. Bırakın beni, bir şey yapmayın.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Hatta işini yapmaya devam edeceksin. Şunu bağladıktan sonra mesajlaştığı numarayı Casper'a gönder, araştırsın.
Hala orada mı?
Yani plan güzel de bir ince gerilmedim değil.
Meryem'in kılına zarar gelmesine izin vermem. Bir kere oldu. Bir daha olmayacak.
Söyle Casper.
Abi numara Artvin'de yaşlı bir kadın adına kayıtlı.
Tamam. Numara Artvin'de yaşlı bir teyze adınaymış.
Hele şükür.
Hâlâ içerde. Saatlerdir çıkmadı, Meryem de görünmüyor.
Meryem sen beni anlamadın galiba. Çıkar şu herifi şuradan. Çok kötü olacak. Deli etme beni.
Saçma sapan konuşma. Yeter, kimse yok burada.
Geliyorum oraya bak.
Gel. Gel hadi gel.
Meryem?
Selma, senden bir şey isteyeceğim. Sen de sormadan yapacaksın, tamam mı?
Sorarım.
Ali'yi de alıp bu gece Gülümser Hanımlar'da kalır mısın lütfen?
Hayatta seni burada yalnız bırakmam. Unut onu.
O geliyor.
Al, al işte. Ali'yi bırakırım, aynen de buraya geri dönerim.
Selma, itiraz falan istemiyorum. Lütfen son bir kez konuşacağız, sonra rahat edeceğiz.
Kızım ya sana bir şey yaparsa hiç düşünmüyor musun sen bunları ya?
Yapmaz. Merak etme, yapacak olsaydı zaten bugüne kadar yapardı.
O zaman ben Kerim Hanımlar'da kalırım, gözümü de buraya dikerim.
Tamam. Benim de para yatırmam lazım. Birlikte çıkarız o zaman.
Ne parası?
Ya Savaş'a dedim ya ben her günkü hasılatın yarısını yatıracağım diye.
E ne acelem var canım, biriktirip öyle yatırırsın.
Olmaz, uyuyamam ben. Hem ölümlü dünya, yarın ne olacağı belli değil. Hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, deli mi ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.